Hani özledim.
Sevinsin. Bütün bizim gibi kimler var sevinsin.
Hepinize iyi eğlenceler.
Evet, bizler Yıldız Orkestrası Grup Esinti. Sağlık, mutlu olun gönlünüze. Sağlıklı dolu neşe dolu nice yıllar bizlere diliyoruz. Evet, konumuzun bölümünde pasta merasimiyle devam ediyoruz. Pasta
Oradan çok hata alıyor. Onun vicdanı zaten yetiyor şimdi.
Evet, bizler Yıldız Orkestrası Gecemizi görkemli yapılı pasta ve Aksaray Federasyon personeli.
Yapacak bir şey yok. Yok.
Pasta salonuna hazırlamış olduğu güzel pastayı aramıza davet ediyoruz.
Yani ben onu kızıyorum. Avukatlar tutup İstanbullulardan ayrı, İzmir'den ayrı.
Gençlerimizi de masamızın ön tarafına alıyoruz.
Ben 14 yaşındaydım. Eşim 19 yaşındaydı. Biz tanıştık. Eşimle kaçmaya karar verdik. Sonrasında ailem şikayeti üzerine kamu davası açıldı. Sonrasında ailelerimizi barıştırdık, tanıştırdık. Düğün yapmaya karar verdiler. Ben 18 yaşıma geldiğimde düğünümüzü yaptık. Sonrasında bir kızım dünyaya geldi. Ve ailem şikayetten hemen vazgeçti. Sonrasında ama hiçbir faydası olmadı şikayetten vazgeçmelerinin. 8 yılın sonunda 11 yıl 5 ay bize ceza geldi kamudan. Eşim 2 yıldır cezaevinde. Daha 4 yıl daha cezaevinde kalacak. Kadın başıma ortada kaldım. Hem eşime bakmaya çalışıyorum, hem kendim ayakta kalmaya çalışıyorum. Ailem destek oluyor. O şekilde geçiniyoruz. Covid girdi araya. Babadan tamamen koptu. Görüş yapamadık vesaire. Onun için çocuğun babayla diyaloğu çok zor oldu. Ben olmasaydım yani diyalogları çok kopacaktı. Eşim bir an evvel bu haksızlığın giderilmesini istiyor. Elbette ki biz hani hiç bir zaman bunu savunmuyoruz kesinlikle. Benim de kızım var. O yüzden biz kendimiz düğün yaptık yaşım geldiğinde. Bu istisnai bir durum oldu. Biz bunu herkese uygulansın kesinlikle demiyoruz. Ama bu yanlıştan bir an evvel dönülmesini istiyoruz. Günlerimiz çok sıkıntılı geçiyor.
Çok zor yani ayakta kalmak. Ben şunu sormak istiyorum öncelikle. Beni resmi nikahlı eşimden koruyan bu kanunlar dışarıdaki insanlardan koruyabiliyor mu? Öncelikle bunu sormak istiyorum. Madem ki benim eşim tecavüzcü, istismarcıydı, bize neden aile cüzdanı verildi? Ben 14 yaşında evden kaçtım ama ailem sonrasında ailemin yanına geri döndüm. 4 yıl bir nişanlılık süreci yaşadık eşimle. Sonrasında 18 yaşımı doldurduğumda evlendik. 18 yaşına gelene kadar aynı yerde yaşamadık eşimle. Çocuğuma işte çalışıyor. Öyle şeyler söylüyorum. Bu cezayla benim çocuğum babasız büyümeye mahkum oldu. Ben çocuğumla bir başıma yapayalnız ortada kaldım. Çocuğum her zaman baba diye ağladıkça benim yüreğim parçalanıyor. Bizim yani geçmişte yaptığımız bir hataydı ama 8 yıl sonra bu ceza gelmemeliydi. 2012 yılında kaçtım. 2016 yılında resmi olarak evlendik. 2020 yılında eşim cezaevine girdi. Şu an 2022'deyiz. 6 senelik evliyiz. Çocuğum sürekli herkesin babası geliyor, benimki neden gelmiyor? Babam neden kalmalı çalışıyor? Neden evimize gelmiyor? Sürekli bunları soruyor. Tabii ben de Covid sebebiyle dedim. Ondan sonra neden sarılamadığını çok uzun zaman sormuştu. 2 hafta oldu. Telefonla. Her hafta bir gün arıyor. Bir de görüşlerimiz oluyor ama Covid sebebiyle bizim görüşlerimiz de yoktu. 15 günde bir kere görüyorduk. Kapalı görüyorduk onu da. Telefonla konuşuyorduk yani oraya gittiğimizde. Şu an görüşlerimiz her haftaya geçti artık, düzeldi. Şu an 3 kapalı bir açık şekilde görüyoruz. Böyle iletişim kuruyoruz. Yetkililerden bu eşimin tecavüzcü, istismarcı değil de bir aile babası olduğunu söylemek istiyorum. Bir gün kınam yapıldı. Bir gün gelin almam ve düğünüm oldu. Bayağı böyle orkestralı, oyunlu, yemekli bir düğünüm oldu. Ailem kendi artık nişanlanacağımı şey yapınca, aileler tanışınca çekmeye karar vermişler. Ama sonra yıllar sonra geleceğini tabii ki de bilmiyorduk. Hiçbirimiz bilmiyorduk. Eve ilk polisler geldiğinde ben eşimin kaza yaptığını falan düşünmüştüm. Sonrasında birden bu olayın meydana çıktığını anladım. Polisler de bana bilgi vermemişlerdi. Çok korkmuştum o yüzden. Sonrasında dünyam başıma yıkıldı yani. Bir günde hayatım değişti. Eşimle ben okula gidiyordum. Eşim de burada üst tarafta mobilyacıydı. O şekilde tanışmamız oldu.
Ya biz şikayetçi olduk ama olayın bu derece geleceğini tahmin etmediğimiz için o andaki psikolojimizi koştuk gittik şikayetçi olduk ama sonra bunların sevdiklerini düşünerekten şikayet hemen geri çektik.
Ama orada kalmadı işte. Biz orada kalacak sandık. Olay buralara geldi. Bizle beraber durmaya başladı. Oğlan gelip gidiyor tabii. Oğlan bizim oğlumuz oldu. 5 yıl evli kaldılar, 4 yıl nişanlı kaldılar. Oğlan askerlik dönemi vardı. Onlar oldu, her şey oldu. Çocukları oldu. Oğlan da işinde gücünde. Hiç. Şimdi sen çocuk mağdur değil. Benim kız mağdur, ben mağdur. Çocuk babasız. Çok mağduruz. Bizim gibi ne o çocuklar var. Önlerine bayram geliyor, doğum günleri geliyor. Çocuklar yani babasız, bir an önce yuvalarını kavuşsunlar. O çocukları da inşallah tez zamanda Allah'ım kurtarsın oradan. Evlerinde, yuvalarında mutlu olsunlar. Yani bunları bir ele alsın yani devlet. Bu çocuklara zulüm yapmasın, boynunu bükük koymasın. Bu sorun giderilsin yani.
Demiyor ama kendine.
Benzemiyor değil mi?
Hı hı.
Bak. Seni gördün mü küçücüksün?
Hı hı.
Babanı gördün mü?
Hı hı. Benim de bayrak varmış.
Bak.
Açalım.
Buranın ışığı sönmüş, şuraya yapacaklar.
Gördün mü?
Evet.
Kendini izleyecek misin?
Hayır.
Bu fotoğrafı bilmiyor musun?
Yok.
Bir bak sen neredesin?
Evet, çok altta değil ama. Biraz yukarıda.
Dur.
Değerli gençlerimize bundan sonraki hayatlarında sağlık,
Bak.
Devlet onu kaçırdı işte. Bunlar ne olacak? Ne yapayım bunlar bir şey mi? Kim verecek vebaline? Herkes babasına sarılırken atarken bu yalnız.